Merhaba 2026 LGS tayfa. TeacherLand kampına hoş geldiniz. Ben sosyal bilgiler öğretmeni Muhammed Enes Özgen. Bugün Türkiye Cumhuriyeti İnkılap Tarihi ve Atatürkçülük dersinde coğrafi keşifler, aydınlanma çağı, sanayi inkılabı ve Fransız ihtilalini işleyeceğiz. Karanlık Avrupa'dan aydınlık Avrupa'ya. Karanlık Avrupa deyince aklımıza ne geliyor? Işığın olmadığı bir Avrupa değil kesinlikle. Avrupa'nın kilisenin etkisinde kaldığı döneme biz karanlık çağ diyoruz. Biz şimdi bu Avrupa'yı aydınlatacağız. Neden hocam bunları görüyoruz? Çünkü tarihte olmuş hiçbir olay nedensiz değildir. Bunu da ilerleyen sorularda, konularda her yerde göreceğiz. Coğrafi keşiflerle başlayacağız. Yeni kıtalar keşfedeceğiz. Beraber bilime, sanatta gelişeceğiz. Dinde yenilik yapacağız. Aydınlanacağız. Sanayi işçisi olacağız İngiltere'de ve Fransız İhtilali ile beraber bir devrimci olacağız. Coğrafi keşifler. 15. yüzyıldan itibaren Avrupalılar okyanus aşırı yeni yollar ve kıtalar keşfetmiştir. Arkadaşlar 14. yüzyılda Avrupa'da yenilikler çıkmaya başlıyor. Ne gibi yenilikler? Büyük okyanuslara karşı gemiler. Daha sonra coğrafya bilgi sistemleri gelişiyor. Pusula gelişiyor. Bunun sonucunda insanlarda şöyle bir düşünce oluyor. Ben eğer İspanya'dan ortaya çıkarsam tekrar dünya yuvarlaksa tekrar İspanya'ya gelirim Hindistan'dan. Ve Osmanlı etmeni var. Şimdi Osmanlı topraklarından geçerlerse daha fazla vergi verecekler ve Osmanlı Devleti'ne güçlendirecekler. Bunun için diyorlar ki dünya yuvarlaksa ben tekrar Hindistan'a gelirim Osmanlı ülkesine varmadan. Bunun için 1492 yılında bir sefer düzenleniyor ve Küba'yı buluyorlar arkadaşlar. Burayı ilk Hindistan sanıyorlar ama Hindistan değil aslında, orası Küba. Böyle bir durum ortaya çıkıyor ve coğrafi keşiflerle beraber Avrupa'ya para akışı sağlanıyor, madenler sağlanıyor ve insanlar zenginleşiyor arkadaşlar. Rönesans, yeniden doğuş. Arkadaşlar şimdi size bir soru sorayım. Benim yiyecek bir ekmeğim yok. Ben sinemaya gidebilir miyim? Tiyatroya gidebilir miyim? Ya da futbol maçı izleyebilir miyim? Hayır. Ama eğer zengin biriysem ne yaparım? Hem tiyatroya giderim, hem sinemaya giderim. Birden fazla etkinlik yapabilirim. Avrupa'da böyle. Eskiden Avrupa fakir bir ülke. Yani sadece kilise zengin. Coğrafi keşiflerle beraber Avrupa'ya para akıyor Rönesans. Coğrafi keşiflerle Rönesans'ta da bilim, sanat ve kültürde etkileşim yaşanıyor. Skolastik düşünce, kilisenin hakim olduğu bir düşünce. Bu bitiyor. Özgür düşünce başlıyor arkadaşlar. Bunun sebebi nedir? Coğrafi keşiflerle beraber para geliyor. Bilim, sanat ve kültür yenilikler başlıyor. Reform, dinde yenilik hareketi. Rönesans'la beraber Avrupa'da okuma yazma oranları fazlaca artıyor. Eskiden sadece kilise okuma yazma bilirken, şimdi kilise diyor ki Hazreti İsa böyle böyle dedi. İşte insanların dinini işte papaza para vereceksin veya cennetten arsa satacaksın. Bunların önüne geçebilmek için İnsanlar okuyor ve Martin Luther adlı bir abimiz var. Bu Martin Luther 95 tezini Gutenberg Kilisesi'nin kapısına yapıştırıyor. Bunun sonucunda Avrupa'daki insanlar artık kilisenin İncil'de böyle bir şey yazmadığını, kilisenin yalan söylediğini öğreniyorlar ve skolastik düşünceden iyice çıkıyorlar. Dinde yenilik hareketleri başlıyor arkadaşlar. Aydınlanma çağı. Coğrafi keşifler, daha sonra Rönesans, Reform. Bunlar üst üste kümülatif olarak birleşiyor ve aydınlanma çağını başlatıyor arkadaşlar. 17. 18. yüzyıllarda Avrupa'da bilim, sanat ve edebiyatta yaşanan yenilik hareketidir. Burada çok fazla işte sosyolojik anlamda gelişmeler yaşanıyor, edebiyat anlamında yenilikler yaşanıyor. Günümüzdeki düşünce sistemlerinin çoğu aydınlanma çağında yaşanıyor arkadaşlar. Sanayi İnkılabı. 18. yüzyılda İngiltere'de başlayıp kısa sürede Avrupa'ya yayılan bu süreçte buharlı makinelerin üretimi hızlanmış, ham madde ve pazar ihtiyacı doğmuştur. Arkadaşlar herkesin evinde düdüklü tencere vardır. 17. yüzyılda Denis Papin adlı bir İngiliz vatandaşı düdüklü tencereyi bularak belki de dünya tarihini değiştirecek bir icat elde ediyor. Buharlı makinenin atasını yapıyor. 1740-1762 olması gerekiyor yanlış hatırlamıyorsam. James Watt buharlı makineyi bularak artık el emeğinden ziyade buharlı makinelerin daha hızlı ürettiği, insanların elleriyle bir günde üreteceği şapkayı, efendime söyleyeyim mobilyayı bir günde 1000 tane, 2000 tane üretiyorlar. Bunun sonucunda yeni ham maddeler ortaya çıkıyor. Ham madde arayışı ortaya çıkıyor. Sömürgecilik hızlanıyor. Pazar ihtiyacı. Şimdi ben eskiden bir tane üretiyordum. Sadece İngiltere'deki köylüme satıyorken. Şimdi ben bunları satabilmek için bir pazar arayışına girmem gerekiyor. Üretim hızlanıyor, ham madde ihtiyacı doğuyor, pazar ihtiyacı doğuyor. Bu da sömürgeciliği arttırıyor arkadaşlar. Fransız İhtilali. Fransız İhtilali eşitlik, özgürlük, kardeşlik sloganlarıyla 1789 yılında krala karşı çıkan bir isyan. Bizim de insanca yaşamaya hakkımız var diyorlar. Hak, hürriyet, eşitlik, adalet ve milliyetçilik gibi fikirler ortaya çıkmıştır. Arkadaşlar artık bizlere yorum sorduğu için Fransız İhtilali Osmanlı Devleti'ni aşırı derecede etkiliyor. Çünkü Osmanlı Devleti çok uluslu bir yapıya sahip. Çok uluslu bir yapıya sahip olduğu için her millet kendi bağımsızlığını istediği için Osmanlı Devleti çok etkileniyor. Şimdi sanayi inkılabında da bu Osmanlı etkisini söylemek gerekirse sanayi inkılabında da Osmanlı Devleti makinalaşamıyor.
Köylü Mehmet amca atölyesinde bir iki tane ayakkabı üretirken İngiltere'den daha ucuz mal geliyor ve Osmanlı ekonomisi çökme noktasına geliyor. Bunları ilerleyen konularda göreceğiz zaten. İngiltere'ye güneş batmayan devlet denmesinin sebebi nedir? Arkadaşlar, İngiltere'nin o kadar fazla toprağı var ki Kanada'dan Güneydoğu Asya'ya, Afrika'dan Avrupa'ya, Güney Amerika, her yerde birden fazla toprağı olduğu için gerçekten güneş batmıyor. Güneş Japonya'da doğduğu andan itibaren Amerika kıtasında battığı ana kadar İngiltere'nin hiçbir zaman güneş batmıyor. Yani İngiltere vatandaşı olan biri her zaman güneşi görüyor yani. Bu İngiltere bu ünvanı 19. yüzyılda çok geniş topraklara sahip olduğu için almıştır. Dünyanın farklı yerlerinde birçok sömürgesi vardır. Bunları söylemiştim. Bu yüzden bir yerde gece olsa bile başka bir İngiliz toprağında güneş doğmuş oluyordu. Yani İngiltere'nin topraklarında hiç güneş batmıyordu. Sömürgecilik arkadaşlar. Sanayi inkılabının verdiği güç İngiltere'yi bu hale getiriyor. Fransız ihtilalinin yaymış olduğu düşünceler dünyada ne gibi etkilere sebep olmuştur? Özgürlük, eşitlik, halkın yönetimde söz sahibi olması istemiştir. Yani neden bizi geliyor bir kral yönetiyor ki? Neden benim içimden bir kral çıkmasın diye düşünüyor insanlar. Bu düşünceler krallıklara karşı ayaklanmalara neden oluyor. Ya şöyle düşünün arkadaşlar, ben kralım. Bana krallığı kim verdi? Sen olabiliyorsan ben de olabiliyorum. Benim de iki kolum, iki bacağım var diyor adam. Milliyetçilik fikirleri güçleniyor. Bu da çok uluslu devletleri, Avusturya, Macaristan, Rusya ve Türkiye gibi, Osmanlı Devleti gibi ülkeleri etkiliyor arkadaşlar. Birçok ülkede demokrasi istekleri arttı. Osmanlı Devleti çok uluslu imparatorluklara ayrıcılık hareketleri tetikledi. Söyleyeceklerim bu kadar. İyi günler diliyorum. Kendinize iyi bakın.